Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz. Üçgende açıları artık bitiriyoruz. Neyimiz var? Test yedimiz var. Test yedide toplam dört tane minimal soru var. Bundan sonra bir video daha gelecek. O videoda ne olacak? More test, yani zor dediğimiz kısım. Bugünkü kısmımız neymiş? Bakalım, orta zor arası, orta şeker bir kısmımız varmış. Vakit kaybetmeden hazırsan hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci soru gelsin ekrana. Birinci soru ilk bakışta sanki bir tık zormuş gibi geliyor ama o kadar da zor değil. Tane tane yaparsan zor değil. Yapmazsan biraz zorlayabilir. Evet. B A C dik üçgen biçimdeki kağıdın A B kenarı B C üzerine gelecek biçimde D bir boyunca katlanıyormuş. Bak, katlama çizgisinin D bir olduğundan bahsediyor. Ne yapıyor? Bunu buraya katlıyor. O zaman katlamadaki temel prensipler. Bunlar birbirlerine eşit. Ayrıyeten bunlar eşit. İhtiyacım olursa bunlar alfaya alfa, yani açıortay oluşturuyor. Tekrardan burası doksan derece ise burası doksan derece. Aynı şeyi bu sefer D iki boyunca katlıyor. Katladığı zaman yine aynı mantıkları yapalım. Burası doksan ise burası ne? doksan. Hocam ben buraya beta dersem buraya da beta derim. Aynı zamanda bunlar da açıortay ama onları çok kullanacağım gibi değil. Tamam. Benden ne istiyor? D bir ile D ikinin kesişimi K noktasıymış. Bak burada ne yapalım biliyor musun? İki şekil kafamızı karıştıracak. Gelelim D bir doğrusunu buradan bir çizelim. Çizdikten sonra sen buraya zaten ne demiştin? Alfa alfa demiştim hocam. Gel yaz bunları. Buraya bir alfa, buraya da bir alfanı de. Ondan sonra gel D iki doğrusunu çiz. Yani şu doğruyu çiz. Çizdikten hemen sonra beta beta demiştin ya. Gel bunları rahat rahat yaz. Yani buraya beta, buraya da betamızı yazalım. Hocam bir tane bilgim var şu an. iki alfa ile iki beta'nın toplamı doksan dereceye eşit. Neden? iki alfa, iki beta, bir de doksanım var bu yüzden. Şimdi alfa ile beta'nın toplamı kaç derece oldu? Hocam kırk beş derece oldu. Bravo sana. Dikkatli olursan bu soruyu çözeriz. Benden B K C istiyor. K noktası neresi? Hemen burası. Kesişimdi zaten. B K C dediği güzel kardeşim de kim? Burası. Bak şimdi bir fosforla sorunun fişini çekeceğim. Hocam ne o fosfor? Çek bakalım. Geldim, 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 geldim. Neye benzedi bu fosfor? Hocam bumerang kuralına. Bumerang kuralı ne diyordu? Alfa, beta ve doksanı topla buraya yaz diyordu. E tamam o zaman. Alfa ile beta'nın toplamı kırk beş değil mi? doksan ile kırk beşi toplarım ben. Hemen gelir yüz otuz beş derecemi yazarım. Şıklarda ararım. Denizli şıkkı da bana cevap verir. İkinci soru gelsin karşımıza. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Şekilde pembe, mavi ve yeşil renkte özdeş olan. Bak özdeş olan dedi ya. Hemen aldım şunu. üç adet ikizkenar üçgenin taban kenarlarının bir köşesi T noktasında çakışacak biçimde birleştirilmiştir diyor. Hocam ben buraya beta desem burası beta olur mu? Olur. Burası da beta olur mu? Olur. Hatta burası da beta olur mu? Kesinlikle olur. Hiçbir sıkıntım yok. Hocam üç tane beta, bir tane de yüz altmış iki derece var. O zaman ben üç beta artı yüz altmış iki dereceyi üç yüz altmış dereceye eşitlesem biri bana bir şey der mi? Demez. Hemen üç beta'nın cevabı yüz altmış olsa iki yüzdü.
yüz doksan sekize eşitledim bile. Beta'nın cevabı altmış çarpı üç yüz seksende bir on sekiz daha var. Yani beta'nın cevabı buradan kaç derece geldi? altmış altı derece geldi. Şimdi beta'yı bulduk ya. Artık bu ikiz kenarlıklar bir işimize bir yerde yarayacaktı. Onu kullanma vakti geldi bile. Şu beta'ya ben bir altmış altımı gönül rahatlığıyla yazayım. Ondan sonra bakacağız artık ne yapacağımıza. altmış altımı yazdım. Buraya da altmış altı yazdım. Geldim altmış altı yazdım. Eşitlikleri göstermek soruyu çözmekteki en önemli şey. Geldim eşitlikleri gösterdim. Bunları çizdim. Çizdikten sonra bak burada bir tane ikizkenar var ama kullanır mıyım? Kullanabilirim. Belki lazım olacak. Burada bir ikizkenarım var mı? Var. Tepe açın kaç derece? Hocam altmış altı derece. yüz seksenden hocam ben altmış altı dereceyi çıkartırsam buradan bir dördü bulurum. yüz on dört dereceyi görürüm. yüz on dördü de hemen ikiye bölerim hocam. Çünkü bura ve bura paylaşacak bunu. yüz on dördün yarısı yüz yirmi olsa altmıştı. O zaman ne olacak? elli yedi derece olacak. Bu gördüğüm güzel kardeşim tam olarak buradan bahsediyorum. elli yedi derece kadarmış. Şimdi altmış altı var, altmış altı var, kaç yaptı? Hocam yüz otuz iki yaptı. yüz seksenden yüz otuz iki dereceyi bir güzel çıkartalım. elli idi kırk sekiz oldu. kırk sekiz derecede burası geldi. Hemen elli yedi ile kırk sekizi bir toplayalım bakalım. beş gelsin. yüz beş var mı şıklarda? Bak Ceyhan şıkkında bizi bekliyor. Artık üçüncü soru karşımıza gelsin. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Son iki sorumuz yukarıdaki şekilde birer uç noktaları ortak olan altı tane doğru parçası ve aralarındaki bazı açılar verilmiştir diyor. Bu doğru parçalar eğimleri değiştirilmeden hareket ettirilerek üçüyle A üçgeni, diğer üçüyle B üçgeni oluşturulacak biçimde aşağıdaki gibi kesiştiriliyor diyor. Bak şimdi L ile K'nın kesişimi kaç derece? otuz derece. O zaman değişmediğine göre eğimler buraya otuz dereceni yazarsın. Diyor ki aşağıda B üçgeni ikizkenar oluyor diyor. E dolayısıyla yaklaştım. Bunlar birbirlerine eşitler. Ne yaptım? yetmiş beş yaptım. Ne yaptım? yetmiş beş yaptım. yetmiş beş yetmiş beş yaptıktan sonra neyi yakalamış oldum biliyor musun? Ben L doğru parçasıyla N doğru parçasının arasını yetmiş beş derece buldum. Yani burada yetmiş beş dereceyi eşitleyelim seninle. kırkı buradaysa burası kaç derece gelecek? otuz beş derece kadar gelecek. Bu benim ilk anladığım şeydi. İkinci olarak A üçgeni de dik üçgen olduğuna göre diyor. Şimdi şuraya dik açı yazmayız herhalde değil mi? E buraya da yazsak sanki olmaz gibi. Dik olan yer neresi? Bu gördüğüm güzel kardeşim P ve M. Ya P ile M'nin olduğu yer kaç dereceymiş? doksan derece. Hocam o zaman ben buraya bir elli derece yazarım. Kimse de bir şey demez sana. Şimdi ellim var, kırkım var, doksan. doksan otuz beş daha kaç yaptı? yüz yirmi beş. yüz yirmi beş otuz daha kaç yaptı? yüz elli beş. yüz elli beşin yüz sekseni tamamlayanı kim? yirmi beş derece. Her şeyi bulduk. Cevabı da bulalım. A üçgeninin en küçük iç açısı kaç derecedir diyor. Bak farkındaysan burası kaç derece bulduk? yirmi beş derece bulduk. Denizli şıkkıyla üçüncü soruyu da bu şekilde kapatmış olduk. Geçiyorum dördüncü soruya. Dördüncü soruya geldik şimdi. Sayısal öğrencilerinin bildiği bir şey bu. Fizikle alakalı bir şey. Zaten bilgiyi bilmesen de burada veriyor. Bir ışık ışını Düz bir aynadan yansıyınca gelen ışın ile ayna arasındaki açı yansıyan ışın ile ayna arasındaki açı eşit olmaktadır. Yani ne demek istiyor biliyor musun? Sen buradan alfalık bir yol geldiysen buradan da alfa olarak yansırsın demek istiyor. E şimdi bunun hepsi yüz seksen de hocam. otuzu buradaysa buraya bir yetmiş beş kaldı. Buraya da bir yetmiş beş kaldı. Doğru mu? Hocam doğru. O zaman bravo. Devam edelim okumaya. Şimdi yetmiş beşten sonra alfa var, tıkandım. Burayı bulamıyorum. bir, iki, üç numaralı aynalar şekildeki gibi yerleştirilmiştir. bir numaralı aynaya gelen ışın bir numaralı aynadan yansıdıktan sonra sırasıyla iki ve üç numaralı aynalardan da yansıyıp tekrar aynı yoldan geri dönmüştür. Buradan da bir şey yakalamamız lazım galiba. Neden hocam? Yansıma açım bir şey olsaydı bu bu şekilde devam ederdi. Ama yansıma açısı öyle bir şey olmuş ki tekrar aynı yoldan devam etmiş. Bunu bir düşün. Mesela bu kalemi bir ayna olarak düşün. Dik gelirsem ben buna tekrar ne yapar? Eski haline geri seker. Yani sana şöyle simgeleyeyim. Bu gördüğüm yer ayna olsun, tamam mı? Aynaya eğer sen dik olarak gelirsen herhangi bir yansıma açın olmaz. Tekrar aynı yoldan devam edersin. Fakat aynaya bu şekilde gelirsen, bir açıyla gelirsen ayna seni bu şekilde püskürtür. Dolayısıyla senin soruda yakalamanı istediği detay buydu. Hocam buraya doksan diyeceğiz o zaman. Değil mi? Evet. Bravo. Buradan devam edelim. doksanım var, ellim var. Burası kaç derece? kırk derece. E, yansıma açım kaç derece olacak o zaman? Burası da kırk derece olacak. E kırk derece yazdıktan sonra kırk derece, yetmiş beş derece daha yüz beş derece. Alfaya da buradan bir yetmiş beş derecemi yazarım. Edirne şıkkıyla dördüncü sorunun da kapanışını yaparım. Bu testlik benden bu kadardı. sekizinci testte görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.